Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Sosyal iki ile devam ediyoruz. Tarih sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki uygulamalardan hangisiyle Roma uygarlığında laik hukuk düzeni? Yani laiklik ne demekti? Din ile siyaseti birbirine ne yapmayacaksın? Karıştırmayacaksın. Ee, ve akıl ve bilimcilik demekti laiklik. Bakalım böyle bir seçenek var mı? A. Büyücülüğün ağır suçlar arasında kabul edilmesi. Suçların tarifinde, suçların tarifinde kasıt ve ihmal ayrımının yapılması. Yargılama yetkisinin rahiplerden alınıp devlet tarafından belirlenen yargıçlara verilmesi. Rahipler kimdir arkadaşlar? Din adamlarıdır değil mi? Evet. Din adamlarından alıp kime veriyor? Devlet tarafından belirlenen yargıçlara veriliyor. O yüzden benim cevabım ne olmalı? C olmalı. Diğer şıklara da bakalım. Bireylere hayattayken vasiyetname düzenleyerek mirasçıların belirlenme hakkı verilmesi. Burada dinle ilgili ya da akılla ilgili, bilimle ilgili bir şey var mı? Hayır. Yalancı şahitlik ve rüşvet almak gibi suçlara ağır cezaların verilmesi. Burada da yok arkadaşlar. O zaman birinci sorumun cevabı neymiş? Ceyhan'mış. Şimdi bilgi sorusu var arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı içerisinde askeri gelişmelerin e, gelişmelerden biri değildir? Şimdi Kanal Harekatı Süveyş Kanal cephesi. Sarıkamış hangi cephemiz arkadaşlar? Kafkas cephemiz. Çanakkale Muharebeleri Çanakkale cephemiz. Selmani Pak ve Katül Amare ise arkadaşlar hangi cephelerimizdi? Suriye, Filistin cephelerimizdi. Geriye ne kalıyor? Derne ve Tobruk savunması kalıyor. Derne ve Tobruk savunması arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'nda yapılan e, savunmaydı. Trablusgarp Savaşı ne zaman yapılmıştı? bin dokuz yüz on birde yapılmıştı. Birinci Dünya Savaşı'yla hiçbir alakası yok. Cevabım o yüzden iki olacak. Şimdi arkadaşlar burada bilim adamından bahsediliyor. Maalesef öğrencilerimiz arkadaşlar bilim, Osmanlı'daki bilim insanlarını tanımıyor. Tanımak da istemiyor. İşte hocam çıkmaz, hocam şöyle olur, böyle olur. Maalesef arkadaşlar çıkıyor. A Y T'de muhakkak bilmemiz gerekiyor. Lütfen ama lütfen Osmanlı'daki bilim insanlarını öğrenelim.
Evet, bakın burada çıkmış. Diyor ki Amasya ve Osmancık medreselerinde tıp, eczacı ve tasavvuf alanında çalışmalar yapmış. Maddeteytül Hayat adlı eserinde ilk defa bazı hastalıkların tohum adını verdiği mikroplardan kaynaklandığını öne sürmüştür. İşte arkadaşlar bu kişinin en belirleyici özelliği tohum adını verdiği mikroplardan kaynaklandığını öne sürmüştür. Evet, Pasteur'den çok daha önce bazı hastalıkların kalıtım yoluyla geçtiğini ifade etmiştir. Bu kişi kim arkadaşlar? Bu kişi tabii ki Akşemseddin'dir diyorum. Cevabım Ceyhan. Lütfen ama lütfen Osmanlı'daki bilim insanlarını bilelim. Şimdi arkadaşlar burada yine bir harita sorumuz var. Harita soruları çok fazla gelmeye başladı. Diyor ki, diyor ki e, haritada diyor Karlofça Antlaşması ile kaybettiğimiz topraklar renklendirilmiş. Osmanlı Devleti'nde bu topraklara bırakıldığı devletler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar Macaristan, kimin gözü Macaristan'daydı? Hangi devletin gözü Macaristan'daydı? Biz bunu haykıra haykıra söyledik. Tabii ki Avusturya. O zaman B, C ve D seçeneklerim elendi mi? Elendi. Evet, Mora'da kimin gözü var arkadaşlar? Dalmaçya kıyılarında kimin gözü var? Tabii ki Venedik. Doğru mu? Doğru. Evet, Sarıyerlere bakalım. Podolya, Ukrayna demiş arkadaşlar. Podolya, Ukrayna arkadaşlar. Burada kim vardı bu dönemde? Tabii ki Lehistanlılar vardı. Lehistanlılar vardı. Bakın şurada küçük bir Azak var. Azak Kalesi'ni biz ne yapmıştık? Ee, Rusya'ya vermiştik İstanbul Antlaşması'yla arkadaşlar. Rusya diyeceğiz. O zaman cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Şimdi öğrenciler neyi şaşırabilir? Ukrayna ve Podolya'yı. Şimdi arkadaşlar, evet Rusya burayı almak istiyor mu? Almak istiyor. Durmadan Lehistan içlerine karışıyor mu? Karışıyor. Ama daha biz o dönemlere gelmedik. Anlaşıldı mı? Gelmedik. Şimdi bundan sonra Rusya ne yapacak? Lehistan'ın devamlı iç işlerine karışmaya başlayacak. O yüzden lütfen dönemlere dikkat edelim tarihte. Tarihlere dikkat edelim arkadaşlar. Evet, geçiyorum beşinci soruma. Beşinci sorumda Fransız İhtilali'nden sonra insan ve yurttaş hakları bildirisini ilan eden kurucu meclis bir anayasa hazırlamış ve bu anayasaya bin yedi yüz doksan birde Kral tarafından da onaylanmış. Kral ne yapmış bu anayasayı? Onaylamış. Fransa'nın bu ilk anayasasıyla egemenlik hakkı, bakın egemenlik hakkı kime verilmiş? Halka verilmiş ve güçler ayrılığı prensibi kabul edilmiştir. Bu gelişmeler Fransa'da aşağıdakilerden hangisini güçlendirdi savunulamaz. Öncelikle demokrasiyi güçlendirir mi? Güçlendirir. Çünkü e, arkadaşlar egemenlik hakkı kimin? Halkın. Toplumsal eşitliği gösterir mi? Evet, güçler ayrılığı prensibi var. Temel hak ve özgürlük? Evet var. Milli egemenlik ilkesi? Evet var. Mutlak monarşiyi güçlendirmez, zayıflatır arkadaşlar. O yüzden cevabım Bursa olacak. Evet, altıncı soruma geliyorum. Türkiye Selçukluları Ordu Teşkilatlanmasında Büyük Selçuklu Devleti'ni örnek almıştır. Türkiye Selçuklu Devleti'nin askeri gücünü oluşturan aşağıdaki sınıflardan hangisi bu bilgiyi doğrulayan bir örnek gösterilemez? Tabii ki donanma olacak arkadaşlar. Neden? Ben size konuları anlattığım zaman, dersten anlattığım zaman dedim ki arkadaşlar, Türkler ta ki Türkiye Selçuklu Devleti dönemine kadar hiçbir şekilde denizcilikle uğraşmamışlardır. Denizcilik faaliyetinde bulunmamışlardır. Ta ki ne zamana kadar? Anadolu'ya gelene kadar. Türkiye ya da Anadolu Selçuklu dönemine kadar arkadaşlar. O yüzden e, Türkiye Selçuklu Devleti Büyük Selçuklu Devleti'nden diğer askeri bölümleri ne yapmıştır? Orduyu örnek almıştır. Ancak donanmayı örnek alamamıştır. Çünkü Büyük Selçuklu Devleti'nde donanma yoktur. Olmayan bir şeyde örnek alamaz diyoruz. O yüzden cevabımız Adana. Çok basit bir soru. Evet, geçiyorum yedinci sorum arkadaşlar. Diyor ki, diyor ki Yeni Türk Devleti'nde ay, milli gelirin arttırma, sosyal adaleti sağlama, ekonomik kalkınma ve sanayileşme hedeflerinden hangilerine ulaşması Atatürk'ün devletçilik ilkesinden yararlanılmıştır? Şimdi arkadaşlar, devletçilik ilkesi dedik ki ekonomiyle ilgilidir dedik. Öncelikle milli geliri arttırma var mıdır? Tabii ki vardır. Sosyal adaleti sağlama, sosyal adaleti sağlamak da arkadaşlar yine e, ekonomiyle ilgilidir. Ekonomik kalkınma ve sanayileşme, evet ekonomiyle ilgili. O yüzden cevabım ne olacak? Edirne olacak.
Evet, yine güzel bir soru. Diyor ki arkeologların Orta Asya'da yaptıkları araştırmalar sonucunda tarihi milattan önce dört binlere dayanan kültür merkezleri ortaya çıkarılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu kültür bölgelerinden biri değildir? Şimdi arkadaşlar Orta Asya kültürü, yani burada bize burada Türklerin kültürünü sormuş. Şimdi Anal, Tagar, Kelteminar, Karasuk, bunların hepsi Orta Asya'da. Hayır hocam ben bunları bilmiyorum. Ama Göbekli Tepe'nin arkadaşlar Urfa'da olduğunu bilirsiniz yani, değil mi? Anadolu'da olduğunu bilirsiniz. Hani bunlarla ilgili diğer seçeneklerle ilgili bilginiz olmasa bile köpek şey Göbekli Tepe'nin Urfa'da olduğunu, Anadolu'da olduğunu bilirsiniz ve cevaplarsınız diye düşünüyorum. Cevabım Diyarbakır olacak. Evet, dokuzuncu soruma geçiyorum. Burada da çok güzel bir soru arkadaşlar. onuncu yüzyıl başlarında Abbas Devleti'nin hükümdarlarının dışında aşağıdaki devletlerden hangilerinin hükümdarı da halife unvanını kullanmıştır? Şimdi ben size anlatırken İslam tarihini arkadaşlar bir not yazdırdım. Bu Abbasiler dönemiyle ilgili arkadaşlar. Abbasileri anlatırken bir not yazdırdım. Dedim ki arkadaşlar onuncu yüzyılda üç tane halifelik vardır. Bunlardan bir tanesi Endülüs Emevi, diğeri Fatimiler, diğeri ise Abbasilerdir dedim. Evet. Şimdi bize onu soruyor. Evet. Hangisi olacak arkadaşlar? Endülüs Emevi ile Fatimiler olacak. Cevabım ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Evet. Yine bilgi sorusuydu yine. Evet, yine şimdi güzel bir bilgi sorusu gelmiş arkadaşlar burada da. Şimdi tarih öğretmeni diyormuş ki Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonraki süreçte Türkler tarafından Türkler tarafından e, kurulmasına rağmen milli mücadele karşıtı çalışmalar yapan cemiyetlere örnekler verilmek istenmiştir. Yani milli varlığa yara, şey, zararlı olan cemiyetler verilmiş. Heh. Ve diyor ki hangisi yanlış vermiştir? Hangisi diyor doğru olamaz. Şimdi İslam Teali Cemiyeti arkadaşlar milli varlığa zararlı cemiyettir. İngiliz Muhipler Cemiyeti yine öyle. Wilson prensipleri yine öyle. Sulh ve Selamet Osmaniye yine öyle. Ancak Kilikyalılar arkadaşlar milli varlığa yararlı cemiyetlerdir. Hatta biz buna ne diyoruz diğer ismi? Adana Çukurova ya da Adana Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti diyoruz. Adana'da arkadaşlar kurulmuş. Çukurova bölgesindeki İşgallere karşı ne yapılmıştı? Kurulan bir yararlı cemiyetti. O yüzden cevabım ne olacak? Bursa olacak. Yine basit ve güzel bir soru. Evet, Atatürk inkılapçılıkları, ilkeleri arkadaşlar ne yapılıyor? Muhakkak sorularda çıkıyor ve muhakkak da bir soru ne yapacaktır? Gelecektir. Evet, bakalım neymiş? Atatürk'ün inkılapçılık ilkesinin uygulanmasının, Türk toplumunun çağdaş, çağdaşlaşması. İnkılapçılık neydi arkadaşlar? Köklü yenilikti. Değil mi? Köklü yenilik. Çağdaşlaşması olabilir mi o zaman? Evet. Atatürk ilke ve inkılapların birer dogma haline gelmesi. Aa, hayır, bunu biz savunamayız. Atatürkçü düşüncenin güncel sorunları çözme kabiliyetini geliştirmesi. Evet, bu da vardır. Ama maalesef birer dogma değildir arkadaşlar ilke ve inkılaplar. O yüzden cevabım ne olacak? bir ve üç olacak. Evet arkadaşlar, tarih sorularımız bitti. Ee, bu son denememizdi. Bütün arkadaşlara sınavlarda başarılar diliyorum. Lütfen tarih sorularını çözerken arkadaşlar dikkatli okuyalım, dikkatli çözelim. Ee, eminim ki güzel sonuçlar alacaksınız. Çok güzel yerlere gideceksiniz. Hepinizi seviyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum. Tarihle kalın, tarihi sevin diyorum.
Sosyal iki coğrafya sorularının çözümü soru on iki. Yukarıdaki açıklamada nüfus özellikleri ve nüfusun politikaları hakkında bilgi verilen ülke hangisidir? Evet, ülkenin nüfusu iki bin on altı yılında yaklaşık bir milyar üç yüz yirmi dört milyon kişidir. Bu yönüyle dünyanın en çok nüfusa sahip olan ülkesi Çin'den. Evet, burası anahtar kelimemiz. Çin'den sonra en fazla nüfusa sahip olan ülke Hindistan'dır. Yani gerisini de okuyabilirsiniz. Zaten bu bilgi bile yetmektedir diyebiliriz. Soru on üç. Akarsu taşkınlarının yerleşim yerlerini ve tarım alanlarını etkilemesi, insanların taşkın zamanlarını hesaplama ve taşkınlar sonrası bozulan tarla sınırlarını belirleme konusunda araştırmalara yönelmeleri, matematik ve geometri alanlarında ilerlemeleri. Yukarıdaki diyagramda anlatılan süreç aşağıdaki uygarlıkların hangisine aittir? Evet, bu dünyanın en uzun nehri olan Nil Nehri üzerindeki Nil Deltası'nda yaşanan olayları anlatmakta. Yani Mısır medeniyetine ait ifadeleri içermektedir diyebiliriz.
Yukarıdaki paragrafta bazı özellikleri anlatılan madde aşağıdakilerden hangisidir? Canlıların yaşamlarını sürdürülmesi için gerekli maddelerden biridir. Atmosferdeki oranı sabit olup yüzde yetmiş sekizdir. Zaten burası hemen bize cevabı bulduracaktır. Çünkü atmosferi oluşturan gazlar içerisinde oranı en yüksek olan azottur. Yani yüzde yetmiş sekizlik orana sahiptir diyebiliriz. Yukarıdaki açıklamaya göre ormanlarla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Çeşitli nedenlerle yanan ya da tahrip edilen orman alanları ağaçlandırma çalışmalarıyla kendini yenileyebilir. Yani belli koşullarda kendini yenileyebilen bir kaynaktan bahsediyoruz. Orman yönüyle fakir olan alanlar da ağaçlandırma yapılarak orman yönüyle zenginleştirilebilir. Sıcaklık ve nem koşullarının elverişli olduğu alanlarda yaşlandığı için yıkılan ya da kesilen ağaçların yerine yenileri çıkmakta ve büyümektedir. Yukarıdaki açıklamaya göre ormanlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabiliyor? E, tükenmeyen doğal kaynaklar arasında yer almaktadır. Bunu söyleyemiyoruz. Cansız doğal kaynaklardan biridir. Canlı doğal kaynaklardan biridir desek doğrudur. Evet, dağılışı jeolojik yapıyla ilişkilidir. Yukarıda öyle bir ifade veya geçmemektir. O yüzden çıkarım yapamayız. Yakın zamanda yararlanılmaya başlanılmıştır. Böyle bir ifade de yukarıda geçmemektedir. Ama C şıkkına baktığımız zaman belli koşullar dahilinde kendini yenileyebilen doğal kaynaktır. Evet, bu doğru bir ifadedir ve yukarıda bu anlam çıkmaktadır. Yukarıdaki açıklamada dağıtım faaliyetleriyle aşağıdakilerden hangisi arasındaki ilişki örneklendirilmiştir? Sanayi bölgesi olan Avrupa ile enerji kaynaklarının fazla olduğu Orta Doğu arasında bulunması Türkiye'de dağıtım etkinliğinin fazla olmasına neden olmuştur. Evet, petrol bakımından fakir olan Avrupa ile dünya petrollerinin yüzde altmış üçünü barındıran Orta Doğu arasında coğrafi konumundan dolayı önemli bir stratejik öneme sahip olan Türkiye'den bahsediyoruz. Yani coğrafi konum etkili olan temel faktördür diyebiliriz. Türkiye'de kırsal kesimlerde sürdürülen ekonomik faaliyetler birbiriyle sıkı ilişki içerisindedir. Buna göre aşağıda verilen ekonomik faaliyetler ile Hangisi yukarıdaki duruma örnek gösterilemez? Evet, kereste, tomruk üreticiliği, ormancılık yan ürünleri, hatta bazen ana ürünler de olabiliyor. Yani A seçeneği gösterilebilir. Dut ağacının yapraklarındaki salgılar veya lifli yapı ipek böcekçiliğini etkilemiştir. Bunu da söyleyebiliriz. Mandıracılık yani büyükbaş hayvancılık için yine önemli bir alan oluşturacaktır. Halı, kilim dokumacılığı küçükbaş hayvancılıkla ilintilidir. Ancak seracılık, kümes hayvancılığı bunlar birbiriyle ilintili olamaz. Kümes hayvancılığı daha çok nüfusun yoğunluğunun fazla olduğu büyük şehirlerinin dış semtlerinde kümelenmiş durumdadır. Seracılık ise daha çok kış ılıklığı isteyen yani iklimle açıklanabilecek bir faaliyettir diyebiliriz. Aşağıdaki haritada Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülkelerden ikisi boyanarak gösterilmiştir. Haritada gösterilen ülkeler hangileri olabilir? Evet, bir numara İskandinav Yarımadası'nda bulunan ve Norveç olarak adlandırdığımız ülke. İki nolu bölge ise evet, İsviçre, yani Norveç ve İsviçre'yi sayabiliriz. Türkiye'de iki bin iki yılında yürürlüğe konan istatistik bölge birimleri sınıflandırılmasında düzey bir, düzey iki, düzey üç olmak üzere üç farklı gruplandırma yapılmıştır. Aşağıdaki haritada düzey bir olarak belirlenmiş Türkiye'nin büyük istatistik bölgelerinden üç tanesi gösterilmiştir. Haritadaki bilgilere göre İstanbul, Marmara bölgesindeki diğer illerden ayrılarak tek başına bir istatistik bölgesi oluşturmuştur. Bu durum üzerinde öncüllerden hangilerinin etkisi yoktur gibi bir soru var. Ekonomik etki alanının geniş olması vardır. Hatta şunu desek yanlış olmaz. Tüm Türkiye'ni, tüm Türkiye İstanbul'un hinterlantı içerisinde yer alır desek yanlış olmaz. Yani bir numara etkilidir. Nüfus miktarının fazla olması yine etkilidir. Ancak iki farklı kıtada topraklarının bulunması bu yani İstanbul için etkili olmamıştır diyebiliriz.
Buna göre farklı bölgelerdeki yayla yerleşmelerinde barınakların farklı olması aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Evet, Türkiye'deki yaylaların büyük bir kısmı Toroslar'da, Kuzey Anadolu dağlarında ve Doğu Anadolu'dadır. Karadeniz'deki yayla evleri genellikle ahşaptır yapı malzemesi olarak. Akdeniz'deki evler daha çok taştan yapılmıştır. Doğu Anadolu'daki yaylalar kalıcı yapılar çok azdır deniyor. Barınmak için genellikle kıl çadırlar kullanılmaktadır. Yani baktığımız zaman taş, ahşap ve kıl çadırlar doğal çevre koşullarıyla yakından ilişkilidir diyebiliriz. Turistik ziyaretlerde gerçekleşen etkileşimin bazı olumlu ve olumsuz sonuçları ortaya çıkmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi turizmin olumsuz sonuçlarından biri değildir? Geleneksel yaşam biçimlerinin değişmesi, kültürel etkilim, etkileşimden dolayı bu meydana gelebiliyor. Dilin yapısının bozulması, doğal çevrenin tahrip edilmesi, konukseverliğin yerini ekonomik çıkarların alması, bunlar olumsuz etkiyken yeni meslek gruplarının, yeni iş gruplarının ortaya çıkması istihdam için, yani iş olanakları için olumlu bir sonuç doğuracaktır diyebiliriz. Turistik mekanlarını gezi programına alan bir kişinin aşağıdakilerden hangisine gitmesi beklenemez? Efes ve Bergama, evet, burası İzmir, Troya, Çanakkale, Denizli, Pamukkale, Afrodisyas, Aydın. Evet, Afyon, Karahisar'ı biz bu güzergaha dahil edemiyoruz.